Gün falan yaşıyorum. Geçmiyor asla. Yani şöyle bir sistem olsun <laughs> istiyorum. Keşke olsa. Pazartesi salı çalışalım.
Ne olsun?
Çarşamba tatil olalım. Perşembe cuma çalışalım. Mükemmel değil mi? Bence mükemmel.
Ne yazdığımı bir düşündüm.
Salı geliyor.
Şöyle de çok haklı bir şey yazmışım.
<laughs> Şey günleri... <laughs>
<laughs> Bak burada da çok haklı bir şey yazmışım. Pazartesinin şokunu atlatmaya çalıştığımız bir gün <laughs> olarak not düşmüşüm.
Çarşamba mı? Perşembeydi abi.
Perşembeydi, perşembeydi.
Perşembe sabah ben Gökçe'ye mesaj attım. Aşkım ne yapıyorsun? İşte akşam bir şeyler içelim. Yani klasiktir bizim. Bana gelen mesaj, aşkım bugün çok perşembe ya. <laughs>
Ama o kadar böyle...
Bir yarım saat falan güldüm buna. Ya bugün perşembe. Ee?
Evet.
Bir, kayıt.
Ne haber toprağıma?
Ne haber toprağıma? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Ben Gökçe.
Ben Başak.
Yeni bölümde yine sizlerleyiz. Başak, bugün konumuz ne?
Haftanın günlerini konuşacağız arkadaşlar. Bakalım Gökçe bize hazırladı bir şeyler.
Evet, bugün birazcık ufak tefek notlar hazırladım. Böyle her güne bir şeyler bulduk diyelim. Her günün bizim bir e, anlam içeren şeyler olması lazım diye düşünüyoruz. O yüzden <laughs> pazartesiyle beraber başlayalım.
Evet.
Pazartesi senin için ne ifade ediyor?
Aynen. Şimdi pazartesi başlangıç bence ya.
Değil mi? Böyle bir
Yani haf- haftaya başlıyorsun, yeni bir şeylere başlama kararı alıyorsun. Pazartesi hani dersin ya diyete başlayacağım, pazartesi başlarım. Bir şey yapacağım, ha, pazartesi yaparım.
spora başlayacağım, pazartesi başlarım.
<laughs> Her şey pazartesi.
Aynen.
Pazartesi başlangıç.
Başlama günü ya. Ne olursa olsun dediğimiz gibi spor olur, diyet olur, başka bir şey olur, bir niyet.
Aynen. Hı. Aynen. Bir niyete evet.
<laughs> Niyet. Çalışsak olmaz.
<laughs> Başlama günü diyelim pazartesiye.
Bir niyete başlama günü. Yani tam bir başlangıç enerjisi.
Hı.
Aynı zamanda tabii ki de işe gidiyorsak bir pazartesi sendromuyla sabahları bir uyanırız.
Aynen.
O sendrom yapacağımız diğer şeylerle beraber şekillenir.
Evet.
Tüm günde öyle akar gider ve hep bir hırsla başlarız o güne ya. Değil mi? Evet, bir, bir hırsla başlarsın.
Pazartesiye değil mi? Bir de şeyle başlarsın böyle hani çalışıyorsan falan koşturmayla. Sanki cumartesi pazar bütün her şey kan pazartesiye yüklenmiş gibi pazartesi bir koşturmayla başlarsın. Biraz şey bir gün ya.
Böyle koşturmacalı, aksiyonlu, aynı zamanda tatlı da hafif.
Evet, bir de geçmez de yani. Evet.
Hafif bir tatlı gün ya. En azından bir heyecanı var. Yani bir şeylere başlıyorum heyecanı var aslında.
Yani bir enerjik olabiliyorsun yeni bir hafta falan.
Evet, yani öyle.
Belki.
Bu hafta daha farklı olacak.
<laughs>
Pazartesiyle beraber. Bu hafta aklıma şunu koydum ve yapacağım.
Her şey çok
Bu hafta e, ne yapacağım? Spora başlayacağım. Her gün yogaya gideceğim. Asla kaçırmayacağım.
Aynen.
Dediğimiz <laughs> gibi gibi bir sürü örneklendirebiliriz.
Gibi. Gibi, aynen. Bunun gibi şeyler.
Yani mesela şöyle yapalım.
<laughs>
Siz bu hafta neye başlıyorsunuz?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Diğer gün tabii ki de salı. Salı bana e, <laughs> tabii ki
<laughs> Tabii ki de.
Peki bir şey soracağım.
de
Salıyı niye deftere bakarak fark ettin?
<laughs> salıya ne yazdığıma baktım.
Salı salı sanki yok gibi değil mi?
Salı yok.
Yani deftere bak, günlerden neydi?
Ne yazdığımı bir düşündüm.
Pazartesiden sonra ne geliyordu?
<laughs> Salı.
Çarşamba.
Çarşamba, evet.
Ya çok iyi ya.
Ne yazdığımı bir düşündüm.
Salı geliyor.
Şöyle de çok haklı bir şey yazmışım.
Şey günleri... <laughs>
<laughs> Bak burada da çok haklı bir şey yazmışım. Pazartesinin şokunu atlatmaya çalıştığımız bir gün olarak not düşmüşüm.
Çünkü neden? Pazartesi sabah çok enerjik ve niyetlerle başlarsın. Akşama hiçbir şey yapamazsın. <laughs> Ve salı şok. <laughs>
Hiçbir şey yapamamışsın. Başlayacağın şeye başlayamamışsın. Onun ayrı bir şoku. Bir sonraki hafta pazartesi yaparım diye düşündüğün gündür salı.
Yani değişik bir gün. Nötrüm ben salıya ya.
Salıya nötrsün.
Nötrüm.
Yok, salı eğlenceli bir gün benim için mesela.
Salı yok yani. Ya, yani <laughs> çok bir şey hissetmiyorum salı için.
E, olmasa da olur. <laughs> Olmasa da olur diyorsun yani.
<laughs> Salıya boşum galiba.
Yapacak bir şey yok. Çarşamba hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Abi çarşambaya ben <laughs> şey yazarım.
<laughs>
Şiir yazarım çarşambaya.
Evet, bildiğim için sana soruyorum.
Çarşambayı hiç sevmiyorum ya. Bence yani haftanın tam ortası.
Ne güzel işte.
Hayır değil abi. <laughs> Gün geçmiyor. Bir kere çarşamba günleri üç gün falan yaşıyoruz. Bunu kabul edelim <laughs> cümleten. Öyle değil mi ya? Ben çarşamba gününü üç gün falan yaşıyorum.
Hayır ya.
Geçmiyor asla. Yani şöyle bir sistem olsun <laughs> istiyorum. Keşke olsa. Pazartesi salı çalışalım.
Ne olsun?
Çarşamba tatil olalım. Perşembe cuma çalışalım. Mükemmel değil mi? Bence mükemmel. <laughs>
Ya araya böyle bir gün girince ertesi gün benim çalışasım gelmez.
Benim çalışasım gelir.
Benim gelmez.
Sevgili yetkililer.
<laughs> Benim gelmez, ben söylüyorum.
<laughs> Tamam, okey.
Yani <laughs> nötr bir gün bana.
<laughs> Tamam.
Bana göre nötr yani. Nötr, tamamen nötr bir gün.
Bana göre de. Sevmiyorum çarşambaları.
Ya arkadaş çarşambaları sevmiyor.
<laughs> Negatifim çarşambalara karşı.
Yani mesela ben perşembeleri sevmiyorum. Perşembeyi sevmeme sebebim de ertesi günün cuma olması.
<laughs>
Yani cuma günü böyle perşembeleri sabah uyanıyorum ve hep şunu söylüyorum. Keşke cuma olsa. Bugün keşke cuma olsa ama asla cuma değil. O cumanın verdiği fragman günü gibi bir şey perşembe.
Perşembe ile ilgili bir anım var. Bir kere seninle onu anlatmam lazım.
Buyur anlat.
Şimdi bir gün böyle çarşamba mı perşembeydi abi.
Perşembeydi, perşembeydi.
Perşembe sabah ben Gökçe'ye mesaj attım. Aşkım ne yapıyorsun? İşte akşam bir şeyler içelim. Yani klasiktir bizim. Bana gelen mesaj, aşkım bugün çok perşembe ya. <laughs>
Ama o kadar böyle...
Bir yarım saat falan güldüm buna. Ya bugün perşembe. Ee?
Evet ama o öyle böyle şeydi.
<laughs> Bugün çok perşembe.
Nasıl sana yazma anımı anlatıyorum. Bilgisayar başında çalışıyorum.
Ne yaşadın?
Başak'tan işte böyle bir mesaj geldi. Ya aşkım bugün çok perşembe diye yazdım, geçiştirdim. O an ben de hani <laughs> idrak edemedim yazdığım şeyi.
<laughs> Bugün çok perşembe. <laughs>
Sevmiyorum arkadaşlar perşembe günü. Perşembe günü insanlarla dışarı çıkmayı da sevmiyorum, buluşmayı da sevmiyorum.
Asla. Gökçe'ye perşembe günü ulaşamazsınız arkadaşlar.
Evet, bana ulaşmayın. Mümkün mertebe benden uzak durun perşembe günleri, sevmem.
<laughs> Gökçe'nin o yüzünü görmek istemiyorsanız perşembeleri ondan uzak durun.
Ya ertesi gün bir kere cuma.
Cuma yani. Bana cuma günü yazın arkadaşlar. Ben <laughs> perşembeyi es geçiyorum. Es geçmeyi seçiyorum. Böyle karantinaya alayım kendimi. Hani perşembe günü bir an önce cuma olsun isteği. O yüzden olabildiğince hızlı bitirmeye çalışıyorum o günü. Olabildiğince hızlı eve gideyim, hızlı uyuyayım, ertesi gün bir an önce cuma olsun. O koşturmayı bir atlatayım istiyorum. Cuma gününe ne diyorsun? Ben cuma'yı haftanın şımarık çocuğu olarak nitelendiriyorum.
<laughs> İyi, haftanın şımarık güzelmiş ha haftanın şımarık çocuğu.
Evet. Haftanın şımarık çocuğu. Çünkü ertesi gün işin yoksa mis gibi bir gün.
Abi bir kere cuma günü sanki haldır huldur <laughs> hepimiz bir cuma akşamı içelim modu var ya.
Ay evet, bir gidelim bir şeyler yapalım yani.
<laughs> Cuma içmemiz lazım. İçmezsek olmaz o gün. Olmuyor.
Evet, o illaki dışarı parti günü aynı zamanda.
<laughs> İlla bir şey içilecek. <laughs> Aynen.
O yüzden şımarık diyorum ya.
Cuma yani. Cuma öğlenden sonra böyle bir şey oluyor herkese ve cuma akşamı evde durulmuyor.
Evet, cuma akşamı genelde evde durulmaz.
<laughs>
Dedi ve eve gitti. <laughs> Hep cumaya bu arada plan yapılır ama genelde olmuyor da olabilir.
Ya evet.
Genelde olmuyor ya. Plan yapıyorsun, olmuyor.
Ya o oluyor da olmuyor da ya. O biraz şey.
Çok böyle spontane gelişen şeyler oluyor cuma günü genelde.
Aynen. Evet. Ya ben zaten anlık planlar insanıyım ya.
Yani doğru, doğru.
Sevmiyorum öyle.
Ben de yok düşünüyorum, planlı bir insanım.
Pazartesiden cumanın planı yapılmaz mesela. Bence çok sıkıcı bu.
Bence değil ya. Önceden yapılmalı.
Bence sıkıcı. Ya aşkım işte sen çok plan program. Ben değilim yani. Değilim plan program insanı.
Ya bana mesela önceden söylenmesi lazım abi.
Ne yapabilirim? Tam bir gün önce, iki gün önce okey. Ama pazartesiden cumanın planı yapılmaz kardeşim. Yapılırsa ya bana aşı, yemin ediyorum sancılar giriyor ya.
Yani.
O kadar geriliyorum.
Ya şu konuda haklısın. Mesela cuma günü keyfin gelmedi, dışarı çıkasın gelmedi.
Hı?
O zaman kendini kötü hissediyorsun. Hani çıkmak zorundaymışsın gibi hissediyorsun.
Evet, son dakika plan iptali falan.
Planı iptal edince karşı tarafa mahcup oluyorsun.
Evet. Aynen.
O tarz bir şeyler illaki yaşanıyor.
Hoş değil yani.
Yaşanmıyor değil. Evet. Plan programı iyidir ama haftanın şımarık çocuğu daha iyidir.
Cuma haftanın şımarık çocuğu be. Hadi bakalım.
Bunu ilan da etmiş olduk.
<laughs> Hadi bakalım. <laughs> Cumartesi? Gökçe'cim.
Cumartesi, benim bunun için düştüğüm bir notum daha var.
<laughs> Cumartesi mi?
Cumartesi için. Cumartesi bana göre İkizler Burcu. Çok kararsız bir gün. İkizler Burçlarından çok özür diliyorum buradan ama yani gerçekten kararsız bir gün. Yani evden dışarı çıksan eve geri gidesin geliyor.
Niye özür diliyoruz ki?
Evde otursan dışarı çıkasın geliyor. Böyle sürekli bir ikilem yani gerçekten.
Ziyan bir gün ya cumartesi.
Hani uyanasın var ama e, uyumak da istiyorsun. Böyle karma karışık ya da hafta sonu oldu işte cumartesi dışarıda mı kahvaltı yapsam diyorsun. Sonra diyorsun ki aman kim uğraşacak, evde yapayım. O yüzden bu ikilemler cumartesiyi benim gözümde İkizler Burcu gibi hissettiriyor.
Ne zor dertler var ya.
Sence öyle değil mi ama?
<laughs> Ya cumartesi güzeldir ya, severim ben.
Sen seversin.
Kıpır kıpır bir gün bence <laughs> cumartesi.
Evet.
Ama hani böyle ben evde kahvaltı değil de hani böyle dışarıda keyifli. Böyle bahçedir, doğadır.
Ama hiç şey olmuyor mu isteğin yani?
Öyle şeyleri severim ya.
Hani dışarı çıktım ama bugün de keşke evde otursaydım ya, evi özlemişim.
Cumartesi değil ama pazara öyleyim ben ya.
Ya pazarlar öylesin.
Pazarları öyleyim.
Hı hı.
Pazar mesela sence ne?
Pazar.
Pazar. <laughs>
<laughs> Pazar.
Pazar mı?
<laughs>
Pazar mesela ben hani ertesi gün iş var ya, o gün dinlenmek istiyorum. Ama hiçbir pazar dinlenemedim ya şu zamana kadar.
Ya pazar, pazar çok böyle nasıl desem çok değişik bir enerjide bir gün. Böyle sabah çok enerjik uyanıyorsun, işte diyorsun ki hani haftanın son günü, oh ne güzel, az stres falan filan.
Uhu.
Sonra akşama doğru bir şeyler oluyor be.
<laughs> Akşam beş suları.
Pazartesi sendromu başlıyor.
<laughs>
O pazartesi sendromu başladığında direkt olarak yavaş yavaş depresyona doğru çekiliyormuşsun gibi hissediyorsun. Bence bu arada pazartesi sendromu pazartesi günü değil, pazar akşamı yaşanıyor.
Evet. Pazar akşamı beşten sonra net.
Evet, beşten sonra bir pazartesi sendromu başlıyor ve gidiyor.
Çünkü direkt gerçeklerle yüzleşiyorsun. Yarın iş var.
Evet, yarın iş var.
Ya neden böyle bu arada? Bence sevdiğin bir işi yapsan, hayır sevdiğin bir işi yapsan bence bunu düşünmezsin ya.
Acaba geçen haftadan bir şey bıraktım mı falan filan. Bence bir şey söyleyeyim mi? Yine de düşünürsün sevdiğin bir işi yapsan da.
Hayır çünkü ay, pazartesi sendromu olmaz ki sevdiğin bir işi yapsan.
Şöyle bir şey var, şöyle düşün. Artık bir spontaneye bindiğinde bazen ister istemez şey oluyorsun. Hani bir uzaklaşma ihtiyacı duymaya başladığın zaman yine de o pazartesi sendromunu yaşamaya başlıyorsun.
Bu arada ben pazartesi sendromu yaşayan bir insan değilim. No. Yok yani.
Yok mu?
Pazartesiye çok neşeli başlarım.
Hayır yani pazar akşamı hiç olmaz mı ya?
Ya pazar akşamı ya şöyle çok yorucu.
Yarın iş var. Sanki hafta sonu geçmedi bu iki gün sanki yaşanmamış gibi.
Ay, çok yorucu bir pazar geç ya çok dolu geçiyor benim cumartesi pazarlarım.
Hı hı.
Sığdıramıyorum, yetmiyor.
Gerçi doğru, ben seni takip ediyorum. Sen sürekli geziyorsun.
<laughs> Abi gün gün bana yetmiyor arkadaşlar.
Abi sürekli geziyor ya. Hani mesaj atıyorum, diyorum ki Başak buluşalım mı? Bana diyor ki şu arkadaşımlayım, istersen sen de gel.
<laughs> Ama ne var, gel. Evet. Hadi bakalım devam.
Ya hadi bakalım.
<laughs> Ne diyorduk?
Ne zaman arasam dediğim gibi Başak dışarıda ve bana diyor ki yani aşkım sen de gel.
Ben evet.
Ya ne, ne geleceğim?
Arkadaşlar seviliyorum, ne yapabilirim? <laughs> Öyle bir şey değil de bu arada, yok yok, ne münasebet.
Tabii ki de seviliyor, seviliyor. <laughs> Demiyorum asla, ne münasebe o.
<laughs> Ne münasebet.
Ama ve lakin yani şey oluyorum. Sadece Başak'la görüşesim vardı.
Ha, Gökçe'ye vakit ayırmıyormuşum gibi şu anda saçma bir sitem yapıyor. <laughs> Bunu kabul etmiyorum.
Tam olduğunu anladım.
<laughs> Abi ben onu çok seviyorum. <laughs> Aşkım ama ya.
Aşkım sevmesek zaten <laughs> birbirimizi şu an burada olabilir miyiz?
Ay anne münasebet, burada niye varız ya?
Burada olabilir. Aşk olsun.
Evet.
Yıllar geçti, yan yanayız.
Vay be gerçekten ya.
Yani.
iki bin on dokuzdan beri birlikteyiz biz.
Evet. iki bin on dokuz değil kız.
<laughs> Birlikte. iki bin on dokuz.
iki bin yirmi.
iki bin yirmi mi?
Hı hı.
Ben niye hep iki bin on dokuz diyorum?
Hep iki bin on dokuz zannediyor.
Evet. <laughs> Haftanın günleri böyle.
Sizin nefret ettiğiniz günler var mı?
Keyifli.
Onu soralım bir ya.
Aynen ya. Bir yorumlara yazın bakalım.
Bunun aylarını çeker mi?
<laughs> İstersen çekelim.
<laughs> Düşünsene böyle seri yapıyormuşuz.
<laughs> Günler, aylar, yıllar, <laughs>
<laughs> Aylar, yıllar.
Ocak, Ocak ayı şöyledir, Şubat'ta şöyle olur.
saatler. Ay.
Ben Eylül'ü severim bu arada. Çünkü doğum ayım.
Doğum günün.
<laughs> Eylül kadınıyım ben.
Valla ben Aralık. Yani.
<laughs> Soğuk bir kadın.
Aralık.
Soğuk ama ben çok seviyorum.
Kışı severim, yazı sevmem falan filan.
Ben de kış insanı. Bunu da konuşacağız. Neyse. Bu haftalık da bizden bu kadar.
O zaman görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
Yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Evet Başak, bugünkü konumuzu söylemek ister misin?
Ee, haftalar hakkında konuşacağız. <laughs>
Haftalar hakkında. Ha, asla haftanın günleri hakkında <laughs> konuşmayacağız bu arada.
Haftalar mı?
Haftalar aşkım.
<laughs> Haftalar günü.
Haftalar, asla günler değil.
Üç.
Üç. <laughs>
Birine eziyet. Biz şey falan yap, plank falan yaparken öyleydi hoca. On, on, on.
On. İşte haftanın günleri de bu şekilde bir şekilde gidiyor.
Evet. Evet.
Yani her ne kadar
Yani.
Bitti mi video?
sevsek de sevmesek de gidiyor.
Videonun sonu.
Tamam canım, geliyor da.
Videonun son... Aa!
Videonun sonu ne oldu?
Daha tamam yapıyoruz zaten.
Tamam yapıyoruz. Aa.
Ha, ben kızdım size.
<laughs> Ne oluyor be dış ses? <laughs> Aa, dış ses bize kızamazsın.
Patladım ha.
Kızmadım ki.
Nasıl kızmadın?
Kızdın abi.
Sesini yükselttin.
Orada ayan beyan herkes izledi.
Sen zıpladın, konuya dahil oldun. Sen bir sorun yok. Kaldığın yerden devam et.
Gökçe'nin anası aradı, ne yapabiliriz? Benimki de arayabilirdi yani.
Ne yapsaydı?
Annelerimiz